Nasıl? Çok güzel olmuşsun bir tane.
Güzel.
Hoş geldin canım.
Merhaba. Vay canına.
Keşke annen de görseydi kızım.
Hadi hadi.
Hadi millet, yola çıkma zamanı.
Keşke şimdi gelseydin sen de.
Annemle babam evleniyor kızım. Ama bakarsınız yarın orada olurum.
Ee, tamam. O zaman Demet teyzeye selam söyle. Ha, gelemiyoruz, çok geç kaldık, kusura bakmayın.
Dert etmeyin. Görüşürüz. Görüşürüz.
Gel canım. Bir şey söyleyeceğim. Kerem'i gelmeye ben ikna ettim sayılır da. Bunu söyleyeyim dedim.
Tamam.
Görüşürüz tamam.
Görüşürüz canım.
İstanbul'a gittiğimizde Merve'ye benim için bir iki güzel şey söylersen sevinirim. Senin düşüncelerini önemsiyor galiba.
Anlaştık.
Bu senle olsun.
Hoşça kal sevgilim.
Çok değil, kısa zaman önce bir masal yeşerdi içimde. Sen her gün yalanlar söyledikçe can verdi kalbimde sessizce. Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum. Yüzüm Şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
Sağ ol abi, ayaklarına sağlık, sağ olasın.
Hayırlı olsun. Allah mesut etsin.
Çok teşekkür ederim.
Allah yastıktan kocatsın.
Çok teşekkürler kuzum, sağ ol.
Kalkamıyorum, kusura bakmayın.
Artık öldüm. Hadi iyi akşamlar.
Hocam nasılsınız?
Oo, Hakan.
Benim hocam.
Ne işin var oğlum senin burada?
Hocam ailem buralı ya.
Aa doğru ya.
Evet, düğününüz olduğunu haber verdiler. Atladım geldim.
İyi yaptın oğlum, hoş geldin.
Sağ olun. Hocam mutluluklar, tekrardan tebrik ederim.
Çok teşekkürler.
Tekrardan tebrikler. Benim arkadaşlarım şurada hocam. Ben oradayım. İsterseniz daha sonra görüşürüz.
Tamam eyvallah, sağ ol, sağ ol.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Kocaman çocuk olmuş, acayip. Bir garttı acayip.
Ya ben işini bu kadar seven, bu kadar başarılı birini işinden ayrı buralarda tutmak istemiyorum.
Nasıl yani?
Yani e, diyorum ki İstanbul'a dönelim.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Sen ciddisin de Zeynep de ciddi. Yani onun hiç İstanbul'a dönmeye niyeti yok.
Bakın ne diyeceğim. İsterseniz gidebiliriz İstanbul'a. Ben dönmeye hazırım.
Tam dönüyoruz o zaman.
Neyse biz kalkalım mı?
Tamam. Çok memnun oldum.
Biz de. Sizi çok seviyorum.
Biz de seni.
Canım. Görüşürüz.
Bir şey soracağım. Organik tarım ne olacak?
Onun zaten bana toprak vermeye niyeti falan yok. Ben saksıda Arnavut biberi yetiştireceğim. Sen turşusunu yaparsın artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.